Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki de Clash Royale aslında oynamıyoruz. Bir tanıtım yapacağım. Bu dört beş dakika sürecek. Ne tanıtımı? Yeni şeyler arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Şu vardı zaten şöyle. Burada ne değişiklik olmuş? Şu şuradan girebiliyorsun artık. Şuraya dokundum zaten gözüküyor videoda. Tam oradan ıı, girebiliyorsun eğitim kampına falan. Şu üstüne kartları düzenleyebiliyorsun. Arena iksir enderlik açısından falan. Burada başka bir şey gelmemiş herhalde. Şu aşağı logoya en son bakalım şuraya. Mesela bu savaşta ne gelmiş? Bakın şu kupanın şeyi değişmiş görünümü. Fark ettiyseniz şu Clash e, şey T V Royale buraya gelmiş. Başarılar falan buradaydı zaten. Aktivite bilmiyorum. Başarılar falan hep buradaydı. Başka bir şey var mı burada? Yok. Şöyle kenar, şu kasalarda bir şey yok. Şöyle kenara kaysak bakın yine kupada var. Kupaya, kupalar hep değişmiş bak kupanın görünümü. Burada da bir şey yok şu klanda aslında. Şöyle çevirsek turnuva gelmiş arkadaşlar. Turnuvalar kilidi, kilidi sekizinci seviyede açılır. Ekrandaki oyuncularla savaş. Turnuva kupaları kazan. Büyük turnuva sandıklarının kilidini aç. Not: turnuva kuralları uygulanır. Şimdi turnuva kuralları nelermiş onlara bakalım. Kral seviye kapasitesi dokuz. Şu kral hani şey var ya, taş kulesi. Sıradan seviye kapasitesi dokuz. Ender seviye kapasitesi yedi. Destansı dört. Efsanevi kapasitesi bir. Uzatma uzunluğu üç dakika. üç dakika mesela arkadaşlar hani berabere falan kalıyorum ya. O beraber kalmadan önce hani uzatma veriyor mesela normal maçlarda da. İşte o üç dakikaymış bu turnuvalarda. Bu turnuvaların özelliği var. Bir de sandık falan kazanıyorsun. Başka ne var bilmiyorum. Ha bak bunlarda bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu şu falan niye gelmiyor bana anlamıyorum. Şunlar falan var. Başka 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 hiçbir şey yok. Değişmemiş. Arkadaşlar bu arada klan, klanımız bu. Gelmek isteyen gelsin tam böyle. Şöyle arkadaşlar. Gelen arkadaşlar siz, sizin kanaldan falan geldiğinde direkt lider yazsın. Mehmet zaten Emre bildiğiniz gibi. Furkan Gaming de bilin zaten lider olduğum için. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye. Bye.